Aydın'ın Kuyucak ilçesine bağlı Sarıcaova köyünden herkese merhaba. Ben Mekan Enerji'den Adnan. Burası Yaşar abinin köyü, Aşağıyakacık köyüne komşu bir köy. Burada Rasim Bey'in arazisine geldik. Rasim Bey bir sistem yapmamızı istedi. Daha önce şuradan elektrikle çalıştırıyormuş dalgıç pompasını. 2 HP gücünde dalgıç pompası var. 1,5 kW gücünde. Onu elektrikle çalıştırıyor. Biz güneş enerji sistemine çevirdik. Sehpayı burada kaynakladık. Panellerimizin hepsini bağladık. Gayet güzel oldu. Buraya bir artıya bir de eksiye sigorta koyduk.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Evet, hazırız. İlk defa deneme yapacağız. Bakalım. Saat bu arada 3 oldu. Güneş biraz döndü. Kuyu 50 metre civarında. 63'lük boruyla çıkış yapmışlar. 63'lük boruyla da Rasim Bey'in arazilerine gidecek su. Kuyuda pompa vardı zaten. Monofaze bir pompa. Ve suyumuz da geldi. Çok güzel. Burada bir keson kuyu var. Güzel taş duvarla da örmüşler. Gayet güzel. Saatte 9 ton su var gibi. Tahmini söylüyorum. Evet, benim klasik aracımla yine Türkiye'nin uç noktalarından birine geldik. Gerçi bu köye, komşu köye sürekli geliyoruz da bu köye ilk defa geldik. Bir sistem kurduk. Abi hoş geldin.
On numara, çok şahane.
Daha önce bu köyde yaptıran oldu mu buna benzer sistem?
Bizim burada yok. Isıkoğlu'nda çok da. Bizim burada yok.
Evet. İlk gibi bir şey anladığım kadarıyla.
Isıkoğlu'nda çok.
Evet.
Bunlar hep şey. Şöyle şöyle o toprağın.
Rasim abi ilk oldu. Çok iyi. Suyumuz buradan da gözüküyor. Bu da Rasim Bey'in köpeği bizim yanımızdan hiç ayrılmadı. Evet, 50 Hz'de çalışıyoruz. Çok iyi. Bu saatte havada biraz puslu ama panel gücümüz çok iyi olduğu için normal motor gücünün iki katı bağladık burada. Verim yüksek olsun diye. Çok çok iyi oldu.
Rasim Bey ailesine hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Muhtemelen kestane ve ceviz bahçeleri var Rasim Bey. Onları sulayacak. Güneşten göremiyorsunuzdur da kestane ağırlıklı. Yaşar abi, çayı hak ettik. Çayımızı içelim.
Burası ceviz ağırlıklı.
Ceviz mi?
Ceviz.
Kestane diyordun ya gelirken.
Yok, esas ceviz.
He, tamam.
Chandler.
Chandler ceviz.
Chandler. Su da bol.
Su da bol, evet. Harika. Gerçekten güzel.
Aynen.
İyi, Rasim Bey hayırlı olsun. Güle güle kullansın.